Selam arkadaşlar, bugün birlikte Buckshot Roulette adlı bir korku oyunu oynuyoruz. Bildiğiniz gibi bir önceki videom Baldi videosuydu ve gerçekten çok güzel bir etkileşim aldı. Hatta hemen o videoma bakalım. Nerede lan? Şurada ve yedi günde neredeyse iki yüz görüntülenme almış. Size gerçekten bunun için çok teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu. Bakın motivasyon yerine gelince, videolarımı izleyince video çekmeye devam ediyorum. Ama videomuz şöyle, fakat maalesef like sayımız biraz düşük. altı like almış. Like sayımız biraz düşük. Bu like sayısı eğer on beş olursa, eğer on beş olursa Baldi'nin başka bir modunu çekeceğim arkadaşlar. Evet, dediğim gibi eğer like sayısını on beş yaparsanız Baldi'nin başka modlu bir videosunu çekeceğim. Lafı uzatmadan hemen videomuza geçelim. Gibi Buckshot Roulette. Ee, bu herhalde Rus ruleti gibi bir oyun. O tarzda bir oyun e, sanıyorum. Bilgisayar oyunu. Evet, hemen oyunumuza geçiyoruz. Buckshot Roulette. Oha, mermilere bak ne kadar gerçek. Neyse hemen geçelim. Geçtik. Ekran kararıyor. Evet, oyun başlıyor sanırım. Evet. <clears throat> Gördüğünüz gibi bir tuvaletteyiz sanırım. Burada korku var. Korku yazıyor ve bir soru işareti var. Aa, burada bir hap varmış. Onu sonra deneyelim. Şimdi kapımızdan geçelim. Evet, sanırım bir diskodayız. Biri bir kamera o konuşamıyormuş. Sigara içiyor birisi. Sanırım diskodayız. Girelim odamıza. Bakalım o odada neler dönüyor. Evet. Abi senin bu sıfat ne ya? Oğlum o neydi lan? O tip ne? O sıfatul eşkalül. O sıfat neydi lan öyle? Sıfatına tüküreyim ben senin. Evet. Hemen ismimiz Arif. F. F yok. Ha. Arif, hemen yapıştırdık ismimizi. Görüyor musunuz bak. Vazgeçmiyor. Hala tutunmuş hayata. Ne diyor? İki boş bir dolu dedi ama. Ha, bildiğin Rus ruleti bu. Tamam tamam. Çev, şimdi karış. Niye sen karıştırıyorsun lan? Niye ben karıştırmıyorum? İki boş bir doluydu değil mi? Ha, bir kendime sıkıyorum bir ona. Kendime sıkacağım. İki tane boş var. Boş gelir büyük ihtimal. Aynen öyle.
Ama şimdi ihtimal yarı yarıya işte. O biraz zorlayacak. Ya boş ya da dolu. Ama bence dolu. Bakalım. Bence dolu. Yes! Vurduk. Aa, burada enerji var lan. Bir enerjisi kaldı adam. Ne oldu lan? Sıfatın kayıktı. Daha çok mu kaydı ha? Boş. Evet, boş zaten. Bir tane boş kalmıştı. üç dolu iki boş. Çok iyi. Hallederiz. Hemen yaparız abi. Diyor, anlamıyorum şu anda. Evet, karıştırıyor. Neydi lan? iki boş, üç dolu muydu? Galiba öyleydi. Evet evet, iki boş üç doluydu, evet. Oo, nasıl? Gel. Yüzde yüz dolu abi. Mal. <laughs> Kendine sıktı lan. Oğlum sen mal mısın lan? Dolu olduğuna emindim oğlum ha. Bitti, öldü. Arifes. Nasıl ses oğlum? Kazandık. İkinci round. Hadi biraz daha ilginçleştirelim. Bakalım. Oha oha lan. Oğlum adam yer altından bir düzenek geldi. İki e, eşya verecek. Sigara. Büyüteç. Bu kadar. Büyüteç de herhalde silahın e, boş mu dolu mu diye bakacağız. Bir dolu bir boş. yüzde elli ihtimal, tamam. Severiz. yüzde elli elli şu anda ihtimalimiz. Bu arada arka plana şöyle bir Spider-Man koydum. İyi olmuş. Böyle arka planı dolduruyorum. İyi mi oluyor bilmiyorum. Lütfen belirtin. Aga ben bunu harcamak istemiyorum. Ya da harcayacağım ya zaten. Her tur yenileniyor galiba. İnşallah öyledir. Boş. Bak adama sıkacaktım. İyi ki de sıkmamışım. Kendime sıkacağım. Daya silah. Hadi hadi hadi. Hadi. Şimdi geldim. Kendimi mi sıksam ona mı sıksam? Ben ona sıkmaya karar verdim. Aa, aa, aa. Oğlum oyun o kadar da zor değil ha. Ne oldu lan? Yamuk ağızlı. Levyeyle vurmuşlar ağzına. Sigara, sigara ne işe yarıyor lan? Yanar. God mı? Tövbe estağfurullah. Ne diyorsun lan? Çarpılacak. ikiye iki. iki boş iki dolu. Gene yüzde elli elli. Her zaman da yüzde elli elli geliyor çoğunlukla. Evet. Şimdi hemen. Hmm, acaba ne seçsem? Baksam mı? İki dolu iki boş değil mi? Aynen. Ben kafama dayıyorum silahı. Belki doludur. Doluymuş.
Bu ne oğlum? Aha dolu gitti. Hepsi boş. Hepsi boş ki. Ah ah ay. Mal boşu da götürdü gerizekalı. <laughs> Sıfatın kaymış da beynin de kaymış lan senin. Mal. Doluları da götürdü. Enayi. Ver benim eşyalarımı ver. Çakı. Bir tane daha çakı. İki tane çakı verdi bana abi. Tamam. üçe iki. üç dolu iki boş. Güzel. Şu an eşinden, eşitlendik dealer'la. üçe üç canımız. Şunları indir ya. Hah. üçe üç şu anda arkadaşlar. Ha bak. Ben şu canı bir fullleyeyim. Can mı getiriyor? Aynen bu can getiriyor. Oğlum ne kadar saçma lan oyun. Sigaranın bence can götürmesi lazım. Sigara içmeyin. Kamu spotu arkadaşlar. Keselim ucunu. Daha çok hasar veriyor bu arada ucunu kesince. Ve dealer'ın kafasına indirelim. Ve böyle bekliyor bir de. Ne bekliyor? Kafana yiyeceğim mermiyi. Uy bir, bir buçuk, yarım canı kaldı. Bir buçuk bile değil, yarım. Aa, ucu yenileniyor lan. Evet. Boğazıma şeyim kaçtı. Bu da hep kelepçeliyor. Mal dolu ki. Gerizekalı lan bu. Vallahi gerizekalı ya. Ne yapıyorsun oğlum sen? Öldü. İkinci round da ben kazandım. Ne oluyor oğlum? Bu kadar kolay olacağını sanmıyordum arkadaşlar. Üçüncü roundda bu kadar kolay geleceğimiş. Artık son. Artık şey yok diyor. Adı ne onun? Elektroşok veriyorlar değil mi bize? O yok diyor artık. Artık hay- ölüm ya da hayatla mücadele ediyor gibi öyle bir şey dedi. Tamam. O makas koydu oraya. Onu kesince ölecek miyiz? Oğlum ne anlam var lan? Aha dört, dört tane verecek şimdi. Çakı. Büyüteç ver. Büyüteç ver. Büyüteç. Büyüteç ver. Büyüteç. Ne işime yarayacak? Yani. Aa kaç can lan? İki dolu bir boş. Ay iki boş bir dolu. Tamam. Rahat. Rahat win alırız biz bununla. Ben bunu yapacağım abi. Bu, bu dolu. Üç dolu iki boş muydu? Üç dolu iki boş değil mi? İnşallah öyledir. Ben ona göre güvenerek şey yapıyorum. Abi nasıl? Öyle değil mi? Bittik ya.
Bittik. Kelepçeleyecek. Oo bittik. Öldük. Öldük. Ice'sini değişti kral. Bittik. Net dolu şu anda. Aç abi benim killiğimi. Gel gel. Sen gel şimdi. Ver çakımı. Ver. Ya ha dürbün ver işte dürbün. Ha. Sonunda dürbün. Bana niye hiç kelepçe dört dört dörde dört dörde dört. Bana niye hiç şey kelepçe çıkmıyor lan? dörde dört. Bence boştur ya. Ben kendime sıkıyorum bunu abi. Boştur ya. Abi boş olsun lütfen. Abi ne şansı, bizim şansa ne oldu ya? Oha oha bu ne lan? Ne yapıyorsun oğlum? Bittik. Bittik ki. Bak da oğlum adam double. Ne yapıyorsun oğlum? Deli. Evet bir öldük. Canımız acayip az. Hala kelepçe. Lan! Dolu ki. Mal. Mal. Bunun mallı olmasa var ya biz diğer iki turda asla kazanamaz. Bak bak. Dolu da büyük ihtimal. Dolu ya. Aynen dolu. Dolu dolu. Getir şu kelepçeyi. Şunun kafasına şu silahı indir. Oha iki canı gitti lan. Şüş. Fazlası. Bu ne oğlum, bu mermi niye bitmiyor? Tamam bir canı da olacak. Çok bir şey fark etmeyecek. O benim şaka maka var ya canım üç he. Dolu. Dolu mal. Lan. Dolu. Bitti. Lan oğlum. Bu sefer dolu işte. Dolu bu sefer. Ne yaptı oğlum o? Yer yok ya. üçe iki abi tamam.
Ben bakacağım. Gene de bak bak. Bu oyunu oynarsanız işinizi sağlama alın. Hiç kendime güveniyorum. Müme, konuşamıyorum evet. Kendime güveniyorum, güveniyorum. Hiç öyle ayaklara girmeyin, yanarsınız. Büyüteciniz varsa kullanın arkadaşlar. Ha, zaten bir turdan sonra yenileniyor. Bay bay abi. Kafasına indirdik. Allah. Bir canı kaldı. Hazır mısın? Neye lan? Oğlum bak düzenbazlık yapma ya. Lan. Kablosu gitti. Ya bu bir şey yapacak var ya, bu hile yapacak ya. E gitti onun şeyi gitti. Ne oluyor oğlum? Kestiler ki onun şeyini. Mal boş dolu mermiyi götürdü. Bo- dolu ki. Boş olursa ne gülerim. Boş olursa ne gülerim. Oha! Lan! Hayır! Hayır! Oğlum şu an ölüm kalım meselesi. Şu an var ya. Benim ipi de kestiler. Şu an ikimizin de bir canı kaldı. Şu an ölüm kalım meselesi abi. Oo, iki büyüteç. Game over abi. Neyse artık yapacak bir şey yok. Oğlum çok iyi. İki büyüteç acayip iyi abi. Dörde iki de dört dolu iki boş. Olsun, biz sağlama alacağız. Kullan zaten iki büyüteci. Sigara içecektim lan. Dolu. Tamam. İç şunu. Oğlum bu oyun nasıl bir oyun lan? İndir kafasını. Onu öldü. Öldü, son round bu. Bir daha doğamazsın bak, hile yapma sakın. Sakın bak. Aha, abi. Ben jumpscare yemek istemiyorum. Bak buradan bir şey çıkmayacak değil mi? Oha! Oha lan! Paralar geldi. Oyun bu kadar mı lan? Aa bitti. Bitti lan. Paraları alıp eve gidiyoruz. Tebrikler Arif. Ne oluyor lan? Oha. altmış dokuz bin dolar.
Evet. Biraz garip bir oyundu. Çıtırdan bir gariplik sezdim. Kendi kendine kapandı falan. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha bu kadardı. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp kanal, kanalıma abone olabilirsiniz. Dediğim gibi Baldi videosunun devamını istiyorsanız o videoya on beş like gelirse Baldi'nin devamını çekeceğim. Görüşürüz. Bu arada bir şey diyeceğim. Dediğim gibi böyle arkaya figürler koyayım. Bizim evde bunlardan çok var. Eğer beğendiyseniz bunlardan arkaya koyabilirim böyle. Güzel duruyorsa, güzel, hoş. Hatta bunu ben şöyle yapayım. Böyle. Böyle dursun bu. Böyle dursun. Aynen. Bence gayet güzel oldu. Siz de beğendiyseniz belirtebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.